Merhaba efendim, iyi akşamlar. Çok şükür yine bir perşembe akşamında daha beraberiz. Bu akşam sizleri tanıştırmak istediğim kitap, Sevmek İddiadır, İspatı Gerektirir hikayesi. Kitabımızın adı Mimoza Sürgünü, yazarımız Nazan Bekiroğlu. Bugün sözlerime daha önce de sizlere ifade ettiğim bir tümce ile başlamak istiyorum. New York'un ortasında bir yalnız insanın bahtsızlığını anlatan Baudrillard'ın kalabalıklar içerisinde tek başına yemek yiyen insan ölmüştür dizesi için ne söyleyebiliriz ki? Şehir, kalabalık, yalnızlık ve ölüm. Hayata anlam yükleme çabasına bir yalnızlık sözüyle başladık. Nazan Bekiroğlu'nun bu kitabı da bize yalnızlığı, siz gidin, ben çok yorgunum, konuşacak çok şey, yürünecek çok yol var. Oysa ben çok yorgunum cümlesiyle hatırlatıyor. Yorgunluk ve yalnızlığı bir arada anlatan kim bilir kaç insanla karşılaşmışızdır. Birinden bahsederken aslında diğerini anlatmaktadır ama siz nasıl isterseniz öyle anlarsınız. Kim bilir belki de siz de yorgunsunuzdur, hem de çok. Bekiroğlu denemelerinden oluşan kitabında bize bütün hayatı bir çemberin içerisine sokmadan yavaş ve anlaşılır bir şekilde yaşamanın değerini hatırlatıyor. Yakalanan hayatın izlerini sürüyor kitap. Kendi hayatına dokunan insanın büyülü efsanesini anlatırken aslında herkesin kendi ölümünü yaşadığını hatırlatıyor bize. Hayatın hataları mevsimler gibi. Her kıştan sonra bahar gelir ve yeni umutlar yeşerir. Ya da dervişlerin uyardığı gibi her şey kötü gidiyorsa güzel bir şeyin olmasına hazır ol. Çünkü Allah bir güçlükten sonra bir kolaylık yaratacaktır. Kitabın adını veren hikaye Mimoza Sürgünü mü yoksa bir demet nergis al kendine mi olmalıydı? Doğrusu bunu kalbime tasdik ettiremiyorum. Ama size bir başka hikayeden bahsetmeden yazıyı tamamlamak istemiyorum. Bir demet nergis al kendine bana Charlie'nin çiçeği hikayesini anlattı. Anlatayım. Yaşlı ve emekli bir insan olan Charlie her sabah kaldığı yaşlı evinin kapısından otobüse biner. Kimseye selam vermez, gidip en arkaya oturur ve şehirdeki son durakta da inermiş. Akşam yine belli bir saatte aynı şekilde otobüse biner ve yine kimseye selam vermeden geçer, en arkaya oturur ve yaşlı evine gelince de inermiş.
Günler böyle geçerken bir gün Charlie elinde küçük bir buket çiçek ile otobüse binmiş. Şoföre başıyla hafifçe selam vermiş, orta sıralarda bir yere gidip oturmuş, yolun yarısına geldiğinde de inmiş. Akşam da indiği yerden otobüse binmiş, yine şoföre selam vermiş, orta sıralarda bir yere oturmuş ve yanındakilere de hafifçe gülümsemiş. Charlie artık her sabah elinde bir demet çiçek ile otobüse biniyor, şoföre ve diğer oturanlara tek tek selam veriyor, yanına oturduğu insanların hatırını soruyor ve yolun belli bir kısmında iniyormuş. Charlie'nin gözlerinden okunan mutluluğu böyle devam ederken bir gün Charlie otobüse gelmemiş. Birkaç gün arka arkaya gelmeyince otobüstekiler hayatını kaybettiğine kanaat getirmişler. Dördüncü gün Charlie tekrar ilk durakta bu kez elinde çiçek olmadan otobüse binmiş. Hiç kimseye selam vermemiş ve gidip en arkaya oturmuş. Yine son durakta inmiş ve akşam yine selamsız bir şekilde binip en arkada oturmuş ve sessizce yaşlı evinde inmiş. Charlie indiği duraktan az ötedeki huzur evindeki bir kadına aşık olmuş ve her sabah elinde bir demet çiçek ile onunla buluşmaya gidiyormuş. Ama birkaç gün önce sevdiği kadın hayatını kaybedince artık eline çiçek almaya ve ona kavuşacağı durakta inmeye gerek kalmamış. Derler ki herkesin bir çiçeği olmalı. Çiçeğin ne olacağını herkes kendi karar vermeli ama bir çiçeği mutlaka olmalı. Aklımız başımıza geldiğinde çekip gitmek ve uzak diyarlarda kendimize yeni bir hayat kurmak istediğimizde her zaman şanslı olmuyoruz. Önce küçük oluyoruz. Sonra çevremizdeki çember daralıyor ve sorumluluklarımız kapımıza dayanıyor. Vazgeçemeyeceğimiz değerlerimiz var. Onları sanki her işi biz başarıyormuşuz gibi bir selamete çıkartmanın savaşına düşüyoruz. Sonra gençlik, iş güç, olup bitenler, memleketin içine düştüğü karanlık kuyular ve bir türlü göremediğimiz güneşin aydınlığı. Hayatımızı D vitamini eksikliği üzerine kurmamız gerektiğini öğreniyoruz. Hiçbir zaman güneşe kavuşamayacağımızı anladığımızda da bu öğretinin de bir değeri kalmıyor. Artık kalan hayatımızı D vitamini olmadan devam etmemiz gerektiğini öğreniyoruz. Hayat yakamızdan düşmüyor. Her şeyin hesabını yapa yapa bir gün matematiğin aslında sıfırdan ibaret olduğunu öğrenince yaşadığımız şok. Çetele çıkartıp çevrenin bütün acılarını sırtlanma tutkusu boğazını aşalı artık çok olmuştur. Hiçbir rengin değeri olmayan günler ve sonra siyahı beyazı fark ettiğin an.
Küstahlık, sadece kendine küstahlık, esirgemediğin bir hayat. Bağışlamadığımız günahlarımız ve telef olup kalıyoruz yolun ortasında öylece. Yazar uyarıyor. Bir demet nergis al kendine, ne olur böyle yapma, kendine kıyma, telef olup gideceksin yoksa. Bir yazıyı bundan daha güzel hangi dua ile bitirebilirsin ki? Rabbim, derin kederler, güceniklikler, sitemler, küskünlükler, kırgınlıklar, cürümlerim kadar büyük acılar içinde geliyorum. Baştan başa hatayım ben de. İyi de benim içimdedir, kötü de. Şeytan da benim dilimden konuşur, melek de, Habil de benim, Kabil de. İsyanım yoktur, sen şahitsin, haşa, ama küstahlığımı, gafletimi, heveslerimi affet. Kapından geri çevirme beni, silme kayıtlarından, beni de hesaplarına dahil et. Bana da kulum de, beni de defterine kaydet. Bana da nasip et, gidecek yerim yok, benim de yolumu açık et. Sevmek iddiadır, ispatı gerekir diye hatırlatıyor kitap. İyi okumalar diliyorum. Haftaya Perşembe akşamı saat yirmide bir başka kitabın serüveninde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.